Mobile Sales'te ürün arama ve filtreleme parametrelerimizin barkod seviyesinde de kullanılabilmesi amacıyla 2.18 versiyonunda bir geliştirme yapılmıştır. Parametreyi 3 farklı değerde seçip nasıl kullanıldığına beraber bakalım. Bir tane malzemem var. 00034 kodlu malzemem. Bu malzeme içerisinde tanımlı barkodlarım var. Parametremizin adı liste arama ayarı. Aslında ayarlar genel ayarlar altında bir parametre. Arama kelimesi içerenler, arama kelimesiyle başlayanlar, arama kelimesini sıralı içerenler şeklinde 3 seçeneği barındırıyor. İlk olarak arama kelimesi içerenler nasıl kullanılıyor ona bakalım. Mobile Sales'te ürünler ekranına giriş yapıyorum. Ürünler ekranına girdiğimde arama butonunu tıklıyorum. Son sıradaki DNZ ile biten barkodu baz alarak kontrol edeceğim. DNZ yazdığımda barkod içerisinde DNZ olduğu için direkt olarak ekranda 00034 kodlu ürünüm listeleniyor. ABC yazdığımda yine ürün barkodunun içerisinde ABC olduğu için ürünüm listeleniyor. ST00 yazarak bakalım. ST00 yazdığımda da yine içerisinde ürün adında veya ürün barkodunda ST00 olan malzemeler ekranda listeleniyor. Şimdi parametreyi arama kelimesi ile başlayanlar yapıp kaydediyorum ve Mobile Sales'te verileri güncelle işlemi yapıyorum. Tekrar aynı ekrana, ürünler ekranına giriş yapıyorum. Şimdi ürünler ekranında aramaya geliyorum. Arama kısmında ABC yazıyorum. ABC yazdığım zaman bu malzeme yine ekranda listeleniyor. Çünkü ürünün ABC ile başlayan iki farklı ürün barkodu var. BRKD yazarak bakalım. Bu şekilde yazdığımda yine içerisinde BRKD olan ürünlerin ekranda listelenmiş oluyor. Tekrar DNZ yazarak bakalım. DNZ yazdığımda DNZ ürünün barkodunun içerisinde var. Ancak sonunda olduğu için biz parametreyi arama kelimesiyle başlayanlar seçtiğimiz için DNZ yazdığımda bu ürün ekranda listelenmedi. Son olarak arama kelimesini sıralı içerenler yapıp kaydediyorum. Yine Mobile Sales'te verileri güncelleme işlemi yapacağım.
Arama kelimesini içerenlerden ziyade arama kelimesini sıralı bir şekilde içermesine bakıyoruz. Burada aramayı barkod içerisinde veya ürün adı içerisindeki sırayla yapmamız gerekiyor. Ürünler ekranına giriyorum. Arama kısmına geldim. Boşluklu olarak 00034 yazdığımda buradaki barkodumun sırasına istinaden bunu ekranda listeledi. 34 boşluk DRZ yazdığımda yine aynı ürünü ekranda listelemiş oldu. Herhangi bir fiş girişinde, sipariş girişinde, fatura girişinde ürün araması yaparken yine bu parametreler baz alınmaktadır. 2.12 versiyonunda ürün isimleri için yapmış olduğumuz bu parametreler 2.18 versiyonu ile birlikte ürün barkodlarını da içerecek şekilde çalışmaktadır.